Tek tanrıya inanan tek Mısır firavunu Akhenaton'un gizemi. Kimisi Hazreti Yusuf olduğunu iddia ederken kimisi de Hazreti Musa'nın o olduğuna inanıyor. Peki kimdir bu Akhenaton? Mısır'ın tüm tanrılarını terk etti. beşinci Amenhotep olarak tahta çıkar çıkmaz Mısır'ın tüm tanrılarını yasaklayarak halkına her şeyin yaratıcısı olan tek tanrıya tapma emri verdi. Ölümünden sonra rahipler halkı eski çok tanrılı dine tekrar döndürürken onunla ilgili her şeyi silip adeta tarihe gömmek istediler. Akhenaton'un tanrısı belirsiz ve suretsiz olan her şeyin yaratanı Aton'dur. Eski Mısır'da iki bin civarında tanrıya tapılıyordu. beşinci Amenhotep ise sadece bir tanrı olduğunu düşünüyordu. Tahta çıktığında adını Akhenaton olarak değiştirdi. İsminin anlamı tek olduğuna inandığı ve Aton ismini verdiği tanrısının hizmetkarı anlamına geliyordu. Ülkedeki tüm putları kırdırdı ve halkından tek tanrı Aton'a tapmalarını istedi. Kralların tanrı olmadığını kanıtlamak için zaman zaman halkın içine çıktı. Diğer firavunların aksine heykellerini abartılmadan doğal haliyle yaptırdı ve abartılı resim yapmayı yasakladı. Tanrısına sadakatle bağlıydı. Ananın karnında çocuğa sen hayat verirsin. Sen ana rahminde dahi çocuğu besleyensin. Ne zaman civciv kabuğu içinde bağırsa sen ona hayat vermek için nefes verirsin. Ey Tanrım, senin ne kadar çok eserlerin vardır. Bu sözler Akhenaton'a aittir. Akhenaton tanrısı Aton için yeni bir şehir kurdu. Çok kuvvetli olan rahipleri başkent Teb'de bırakarak halkıyla beraber üç yüz kilometre uzakta Amarna'da yeni bir şehir kurdu. Kısa sürede Tanrı Aton için tapınaklar inşa ettirdi. Peki Yusuf peygamber dedesi miydi? Akhenaton'un annesinin babası olan Yuya, kraliyet ailesinden olmamasına rağmen Krallar Vadisi'ne gömülmeye layık görülecek kadar değer verilen bir vezirdi. Mısırlı tarihçi Ahmet Osman'a göre Yuya, Mısır'ı açlıktan kurtaran Hazreti Yusuf'tan başkası değildi ve Akhenaton dedesinin izinden gitmişti. Tanrı Aton'un adının Akhenaton'un babası üçüncü Amenhotep zamanında diğer tanrılardan ayrılarak öne çıkarılmaya başlandığı biliniyor. Bunun da o dönem vezir olan Yuya yani Yusuf peygamberin etkisiyle oluştuğu ve Akhenaton'un dedesinin izinden giderek halkının tek tanrı olan Aton'a tapmasını istediği iddia ediliyor. Hazreti Musa Akhenaton olabilir mi? Bazı araştırmacılar öyle olduğunu iddia ederken uzmanların çoğu dönem olarak aralarında yüzyıllar olduğunu, bu yüzden imkansız olduğunu söylüyorlar.
Akhenaton öldükten sonra halkı rahiplerin baskısıyla birlikte tekrar eski dinine dönmüştür. Tek tanrısı adına kurduğu şehir terk edilmiş, ismi yazılı her anıttan çıkarılmış, unutulması için nesiller boyunca çaba sarf edilmiştir. Tanrı uludur ve tektir. Akhenaton'un ağzından yazılan bu yazı size çok tanıdık gelecek. Tanrı uludur, birdir, tektir. Hiçbir şey yokken o vardı. Her şeyi o yarattı. Varlığı ezelden beri süregelen ve ebediyete kadar sürecek olan. Bu tarzda içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.